Canımın sıkıldığı bir günde saçımı kesmeye karar verdim. Hadi beraber saçımı kesiyoruz. Öncelikle tarıyorum. Saçlarım gördüğünüz gibi ıslak. Öncelikle ıslattım. Tokalarımı takıyorum çünkü hani bozacaksam bile sadece önlerini bozayım, arkalarını bozmayayım. Ve bu şekilde tokalarımı taktım. Önlerini tarıyorum. Hemen eşit bir şekilde önde tam burnumun ucunda tutup kesiyorum. Evet. Bu şekilde de tekrar taradım. Şimdi saçlarımı açacağım ve kurutacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Canınız sıkılırsa siz yapmayın. Ben biraz cesurum. Siz benim kadar cesur olmayın her konuda. <laughs> Burada özellikle sesi kapattım çünkü fon sesi gerçekten çok rahatsız edici. Hemen kuruttum. Şimdi çok hafif bir şekilde önlerine fon çekeceğim ki biraz daha yaptığım model netleşsin. Yani siz daha iyi görün diye çekiyorum. Normalde çekmiyorum. Sadece kurutup çıkıyorum. Önlerini sadece böyle 2-3 kere bu tarakla taradım. Hemen de tarıyorum tekrardan. Şimdi arkaları tekrar bağlayacağım ki kesim şeklini daha net görün diye. Ve tokalarımı takıyorum. Sizce nasıl oldu? Beni takip edip lütfen yorumlarda nasıl bulduğunuzu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sizi çok sevdiğimi de unutmayın. Hoşçakalın.